Herkese merhabalar. Venüs'ün Koç burcuna geçişinden bahsedeceğim arkadaşlar şimdi sizlere. Venüs para ve aşk gezegenidir. Hangi burca girerse o konuda bize para veya aşkı getirir. O anlamda bakmalıyız Venüs'e. Yükselenlere göre söyleyeceğim. Yükselen Koç'a girdiği zaman birinci evlerine giriyor. Venüs'ün birinci evlerine girmesi yükselen Koçların hayatlarına para veya aşk gelecektir. Onların kendi birinci evlerine ben demektir birinci ev. O yüzden hayatlarına para veya aşkla ilgili bir durum e, gelecektir. Yükselen boğalara gelecek olursak onların on ikinci evlerine giriyor. on ikinci evlerinde de ruhsal anlamda parasal veya aşka bakış açıları ile ilgili bir e, çoğalma olacaktır. Ya da onların hayatlarına e, platonik aşkları varsa onlarla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Veya zihinlerinde paraya dair duyguları, ruhsal anlamda paraya dair duyguları değişebilir. Bu da onlar için e, paraya tamamlanmaları anlamında olumlu gelecektir. Yükselen ikizlere gelecek olursak onların on birinci evlerine geliyor. on birinci evde sosyal evimizdir. Sosyal çevreden e, bir kişiyle karşılaşmak veyahut da e, eğer parayla ilgili bir durumunuz söz konusuysa da sosyal çevreden, sosyal medya işlerinden, sosyal işlerden para kazanmakla ilgili olumlu gündemler alacaktır yükselen ikizler. Ee, yükselen yengeçlere gelecek olursak onların kariyer evlerine girdi e, Venüs. Kariyer evlerinde e, den biriyle karşılaşmak gibi bir durum söz konusu olabilir veyahut da e, kariyerlerindeki kazançların artacağını veya kariyer hayatlarında para gelirleriyle ilgili yeni durumlar ortaya çıkacağını da bahsedebiliriz. Yine yükselen aslanlara gelecek olursak onların dokuzuncu evlerine giriyor Venüs. Onların da uzaklardan gelecek paralarla ilgili veyahut da e, uzaklardan bir sevgiliyle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Mahkeme sonuçlarından alacakları varsa onlarla ilgili olumlu sonuçlar, parasal anlamda olumlu sonuçlar söz konusu olabilir <coughs> diye düşünebiliriz. Yükselen e, başaklara gelecek olursak onların sekizinci evlerine girdi Venüs. Ee, yükselen e, başakların sekizinci evlerine girmesi miras gündemleriyle ilgili gündemler olabilir. Eşlerinin gelirleriyle ilgili e, gündemler olabilir. O konularla ilgili, alacaklarıyla ilgili yeni gündemler ortaya çıkabilir. Böyle düşünebiliriz burayı. Ee, yükselen e, terazilere gelecek olursak yükselen terazilerinde yedinci evlerine girdi. Yani onların müşterilerinden, eşlerinin e, e, para gelirleriyle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir veya karşılarına aşık olacakları bir insan çıkabilir ve bunu evliliğe taşıyacak potansiyel taşıyabilir bu durum. Yine e, yükselen akreplerin altıncı evlerine girdi. İş hayatlarından para gelirleriyle ilgili e, yeni gündemler söz konusu olabilir. Yine iş hayatlarından e, birileriyle tanışmak, aşık olmak e, gibi durumlarda söz konusu olabilir yükselen akrepler için. Yükselen yaylara gelecek olursak onların da beşinci evlerine girdi. Şans oyunlarından, borsa gelirlerinden, sanatsal işlerden para kazanmakla ilgili veyahut da çocuklarıyla ilgili e, gelirlerinin, çocuklarının gelirlerinin artmasıyla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Veyahut da çocukların hayatlarına bir aşk girebilir diye düşünebiliriz. Yükselen oğlaklara gelecek olursak onların da evlerine para giriyor veya aşk giriyor. Ee, evlerindeki gelirlerinin artması, evlerine e, ne bileyim ev satmaktan para bile kazanabilirler. Yani evlerini satabilme potansiyellerini bile doğurabilir. Yükselen oğlaklarınsa e, dediğim gibi evlerine para giriyor. Birikimleri artabilir, altın alabilirler, altına yatırım yapabilirler. Böyle gündemler söz konusu olabilir. Çünkü Venüs aynı zamanda altının anlamını da taşıyor arkadaşlar. Yükselen kovalara gelecek olursak onların da üçüncü evlerine giriyor Venüs. Onların da e, yakın çevreleriyle ilgili parasal anlamda e, yeni gündemler olabilir. Yakın çevreleriyle ilgili e, işler yapmak isteyebilirler. Zihinlerini e, paraya çalıştırabilirler. Böyle gündemler söz konusu olabilir. Eğer bekarlarsa da yakın çevrelerinden birine aşık olmaları söz konusu olabilir. Yükselen balıklara girecek olursak onların da ikinci evlerine Venüs giriş yaptı. O da onların parayla ilgili gündem, ikinci ev para demek çünkü direkt parayla ilgili gündemlerinin oldukça yoğun olduğunu ve hedeflerine ulaşmakta kolaylıkla ulaşabileceklerini de söyleyebiliriz. Yine zengin bir kişiyle de karşılaşmak gibi de düşünebiliriz bunu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Venüs'ün kısaca size özetini anlattım. Ne demek olduğunu, hangi alanlardan sizi etkileyeceğini. Bol şanslı, bol bereketli, bol, bol paralı, bol aşklı günler yaşamak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.